Herkese merhaba, selamlar arkadaşlar. Yeni vloguma hoş geldiniz. Yine daha önce İsviçre'ye geldiğimde beni en çok etkileyen, en çok beğendiğim yerlerin bir numarası olan yere getirdim şimdi sizi. Ya buraya her geldiğimde çok geliyorum, çok da sık geliyorum çünkü çok seviyorum aslında burayı. Ya çünkü burası bana böyle tam İsviçre gibi geliyor, eski İsviçre gibi. Hani hem işte atıyorum yol boyunca inek görmek isterseniz bir sürü böyle yeşil otlarda yatmış inekler. Yol boyunca acayip güzel manzaralar. Sonra işte İsviçre'deki yine güzel yerlerin böyle simgesi haline gelen şatolar. Yine İsviçre'nin en böyle popüler yemeği olan fondü, ki çok bir yemek yok zaten İsviçre'de. Yemek isterseniz yani o yüzden lütfen buraya gelin. Burası neresi? Burası Gruyère. Gruyère zaten aslında hani şu fondü dedim ya, fondü peynirinin ya böyle ana vatanı gibi bir şey böyle burada. Aşağıda zaten peynir fabrikası falan var. Öyle kalıp kalıp böyle kocaman kocaman size o Gruyère peynirlerini gösteriyorlar. Tabii siz fondü yapacaksanız onun işte atıyorum marketlerde ya da işte peynircilerde rendelenmiş halini, başka bir peynirle de karışmış halini satın alıyorsunuz. Ve galiba çok emin olmamakla birlikte aslında şu Gruyère'in böyle bizim hani Gruyère peyniri diye doğru telaffuz ediyorum umarım. Peyniriyle aslında biraz bağlantılı oldu. Aslında aynı kökten, belki aynı peynir bile olduğu ile ilgili sanki bir şeyler okumuştum. Ama çok da emin değilim. Buraya ilk geldiğimde, yani ben taktım işte İsviçre ilk taşındığımızdan bahsediyorum. Ben sürekli şey diyorum işte Gruyère'e gidelim, ben fondü yiyeceğim, fondü yiyeceğim. Eşim sürekli şey diyor. Ya çok kötü kokuyormuş, çok sevmezsin, bak kimse sevmiyormuş falan. Ben illa yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Ya ilk yediğiniz an, ya şuna inanıyorum, bir şeyi ilk tattığınız an hoşunuza gittiyse ya gerçekten seviyorsunuz. İlk sushi yediğimde, hayatımda ilk sushi yediğimde çok çok açtım ve yedim ve dedim ki Allah'ım bu muhteşem bir şey. Aynı şekilde fondüyü de yediğimde, belki boğa burcu olmamın biraz etkisi olabilir. Oburlukla alakalı var yani. Böyle beni tanıyan arkadaşlarım, izleyenler bilirler, biraz oburum. Yemek yemeyi çok seviyorum zaten. Beni çok mutlu eden şeylerden biri. Fondüyü de ilk yediğimde acayip etkilenmiştim. Yani çok güzel. Sizi şimdi süper manzaralar, görseller hepsiyle baş başa bırakacağım. Devam edelim.
İsviçre'ye geldiğinizde kesinlikle gelmenizi tavsiye edeceğim yerlerden biri. Zaten normalde de böyle en turistik yer diye geçen yerlerden biri. Hafta içi gelirseniz süper rahat edersiniz. Hafta sonu gelmeyin, çok kalabalık oluyor ama hafta içi tam tadını çıkarabilirsiniz. Ara sokaklarda gezerken aslında şöyle tam şurası bana. Daha önce Yunanistan'a Sakız Adası'na gitmiştim arkadaşlarımla birlikte. Böyle birazcık orayı hatırlatıyor. Boş olduğundan dolayı belki de. Ve şatoda şu arada gördüğünüz yer, birazdan daha yakına gideceğim. Gruyère Şatosu şu anda tam benim karşımda. Size zaten aslında en iyi aşağıdan gösterebilirim. Çünkü aşağıdan bütün şatoyu görmeniz mümkün. İçine bir kere gezdim. Büyükler için 12 franktı, öğrenciler için 8 frank, çocuklar için daha ucuz diye hatırlıyorum. Fiyatlarına tekrar bakarım. İçinde ne var, hani girmeye değer mi derseniz, yani öyle çok da aman aman bir şey yok gibi geliyor bana. Yani bence buraya kadar gelip manzaranın tadını çıkartıp manzara eşliğinde fondü yiyip etrafa bakmak çok daha iyi olabilir. İsviçre'nin geleneksel çanı sesi. Ya zaten ya kiliselerden çan, ya ineklerden, ya koyunlardan. Şatonun etrafından döndüm. Çok güzeldi. Hem de ben de böyle günlük yürüyüşlerimi, günlük adımlarımı tamamlamış oluyorum. Buraya kadar gelmişken bir de böyle normal bir mağazanın içine girelim. İsviçre ürünlerini göstereyim. Bakın şu süt şeyleri çok güzel değil mi? Ya gerçekten çok çok güzel ya bahçeye koymak için. Tabii İsviçre çakıları, Victorinox.
Daha önce de size göstermiştim. Fondü kapları. Güzel İsviçre fincanları. Bence siyah beyazdansa böyle kırmızılar daha güzel gözüküyor. Kocaman. Bunlar da İsviçre çakıları, böyle ünlü. Ben hala kendime bir tane almadım ama almayı düşünüyorum. Hatta kızlarıma da alacağım. Daha havalı olanları daha büyük. Yine Victorinox marka bıçaklar. Fiyatları ne kadarmış? Fiyatları 11 frank. Güzel. İki tane meyve bıçağı gibi. Uygun yani. Süt reçeli ama herhalde buranın ineklerinin sütüyle süper olabilir. Ya gerçi çok şekerlidir. Peynirler. Gruyere peynirleri. Ben bu renkli fincanları daha çok sevdim. Renkli olanlar daha güzel. Şimdi fondü yemeye doğru ilerliyorum. Böyle güzel bir yer vardı burada. Oraya bakacağım. Eğer açıksa orada yemek istiyorum ilk. Kendime süper bir yer buldum. Fondüm şu anda kaynıyor, size göstereceğim. Haşlanmış patatesler. Böyle küçük küçük özellikle bunlar. Hani bizim Türkiye'de böyle çatlama patates mi, çatlatma mı, böyle tepside bazen tencerede yaparız ya küçük patateslerden. Yani bunun özelliği böyle fondü patates diye satılıyor. İlla böyle minik minik olması lazım. Ne kadar minik o kadar makbul. Şimdi kameraya yaklaştırıp fondümü göstereceğim. Sıcacık kaynayan peynirimiz. Tek kişilik, iki kişilik, kaç kişiseniz ona göre yapıp getiriyorlar. Mutlaka ekmekle işte patatesle falan yeniyor. Çayım da burada. Çok çok güzel bir manzara. Bütün fondüyü bitiremedim. Ya zaten bence bitirme şansınız yok. Hani iki kişi geldiğinizde bence bir tane fondüyü ancak bitirebilirsiniz. Ama sırf böyle hani tadını beğeniyorum. Manzara da çok güzel. Fena değildi. Yani böyle resmen iliklerime kadar doyduğumu hissettim. Şimdi size bir de bu yine buraya özel olan tatlıyı göstermek istiyorum. Size belki böyle çok da enteresan gelmeyebilir. Ama şu mesela, şu Gruyere cream diye geçiyor. Bunlar da bezeler. Beze tatlı. Bu cream kaymak gibi koyu. Yanına aslında daha çok meyve getiriliyor. Benimkine çok getirmemişler. Ve daha sonra yaptığınız şey bu bezeyi, yani aslında bizim bildiğimiz Türkiye'deki bezenin aynısı. Bu Gruyere kreme batırıp Şöyle şu şekilde. Yemek. Ya sanki şey gibi oluyor. Ballı kaymak gibi oluyor aslında. Hani biri tatlı, biri tatsız. Çok güzel birbirlerini dengeliyorlar. Ya tabii bunlar çok kalorili, çok yağlı. Ne kadar sağlıklı bence değil, tartışılır. Ama hani her zaman böyle şeyler yemediğimizi düşünürsek ara sıra yemenin çok zarar olduğunu düşünmüyorum. Eğer gerekli adımlarınızı, sporlarınızı yaparsanız. Karnımı doyurup arabama doğru ben devam ederken siz daha videoyu kapatmayın çünkü bu video muhtemelen daha devam edecek. Görüşmek üzere. Bu vlogumdaki ikinci uğrak bölgemiz Tanay Gölü. Şu anda Tanay Gölü'ne doğru yürüyoruz. Bilmediğimiz bir yoldan yürüyoruz. Ama umarım güzel bir sonuca ulaşırız. Umarım siz de görünce beğenirsiniz. Yol boyunca her yerde böyle otlara yatmış, acayip beslenen, hani bu etler yenmez mi diye düşündüğüm inekler var. Manzara zaten süper. Ya böyle baktığım zaman bana biraz böyle sanki Rize Ayder Yaylası'nı falan hatırlattı. Hani diyeceksiniz ki Melike daha önce gittin mi? Gitmedim. Ama Instagram'da hani normal ya da videolarda izlediğim Rize gibi geliyor bana. Yaklaşık şu ana kadar bir 40 dakikadır yürüdük. Daha Taney ya da Tanay, yanlış söylemek istemiyorum. Tanay diye yazılıyor da belki Taney diye söyleniyor olabilir. Göle varamadık. Yolda giderken birazcık çiçek topluyorum. Ya hava muhteşem. Neredeyse böyle oksijen komasına gireceğim falan diyorum yani. Çok güzel ya. Burada hani dediğim gibi çok yapacak bir şey yok ama ya böyle yürümek, şu böyle inek sesleri falan yani kendimi acayip iyi hissetmemi sağlıyor. Yol üzerinde çok fazla böyle dağ evi gibi evler görüyoruz. Bilmiyorum hani insanların kendi evi mi? Mesela şurada masa tenisi oynayan kızlar falan var. Hala yolumuz bir saat gözüküyor ama yaklaşık bayağı bir 40 dakikadır falan da yürüyoruz. Bir böyle tepeye doğru çıkıyoruz. Ya daha 25 dakika 1.8 kilometre var diyor. Arkamızda aslında bir çift geliyordu biraz önce. Evet hala geliyorlar. Onlar da çok yavaşlar. Bence siz gelmeyin. Ben zaten galiba bayağı bir yukarıya çıkıp size güzel manzarayı göstereceğim. Hani gelinecek gibi değil. Ya bence bilmiyorum. Muhtemelen bilmiyoruz diye <laughs> yanlış yollardan yürüyor da olabiliriz. Ya da belki de gerçekten bu yol yani böyle insanlar trekking amaçlı geliyorlar.
Zaten ben aslında 21 gün şekersiz beslenme diye bir programın içerisindeyim. Instagram'dan takip edenler bilir. Çok az karbonhidrat alıyorum. Rafine şeker hiç kullanmıyorum. Ama tabii bu kadar yorulacağımı hiç tahmin etmemiştim. Ya muhtemelen yani şuraya çıkıp inersem rahat bir kilo vermiş olurum bugün diye düşünüyorum. Yaklaşık 2 saat oldu. 2 saattir falan yürüyoruz. Yol bazı yerlerde çok kötüydü. Ama herkes yürüyor. Hala göle varamadık. Bayağı yoruldum. Son 500 metre falan kaldı gösteriyor. Eşimi 800 metre <laughs> aşağıda bıraktım. O buraya kadar çıkamadı. Yoruldu bayağı yolda, kötü oldu. Yanımızda su da yok. Ya bizimkisi birazcık böyle ne denir? Deneyimsizlik oldu. Burada böyle herhalde bu evler kiralanıyor artık, buna eminim. Ya burada insanların <laughs> yaşadığını zannetmiyorum diyeceğim ama bence muhtemelen bunlar kiralanan evler. Uzun bir yürüyüşün ardından sonunda göle vardık. Ya varanlar bayağı keyifleri yerinde gözüküyor. Çok acıkmıştım. Biraz önce böyle süper bir şeyler yedik. Karnım doydu. Böyle birazcık başım dönüyor. Çok garip. Gerçekten kendimi böyle bir anda çok bütün yorgunluk üzerime çöktü. Ya çok güzel gözükmüyor. Şu anda kameradan arkayı görüyorum. Efsane ya. Çok güzel. Kendimi böyle Karadeniz'de falan hissettim yani. Arabayı aşağıya park etmiştik. Bayağı bir indik. Ama tabii bizim araba şurada gözükenlerden de değil. Burası indiğimiz yol. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi artık arabamıza doğru gidiyoruz. Az kaldı. Uzun bir yürüyüş. Benim ayaklarım acayip şişti ve ağrıdı. O yüzden ayakkabılarımı çıkardım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer güzel gezme vloglarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese Lozan'dan selamlar. Bay bay.